Av var mı av?
Hı?
Av var mı?
Av mı?
Av var mı?
Ben bolca sivrisinek avladım. <laughs> Ya. Yapıyorum gidecek mi ya? He?
Aha lan vur vur. Allah lan çabuk lan. Aha. Vurdum lan.
<laughs>
Buldum buldum.
Av yok mu av he? Al sana av.
Allah ekber. Bismillah.
Adamlar boşuna gezmiyor demek ki burada.
He?
Ya ben sana diyorum burada çok atmış ama dümdüz gitmedi, döndü bu tarafa.
Döndü, bana doğru döndü ya.
Hmm.
Öyle denk getirdim. Tam önüne dedim atayım lan dedim gel.
Şöyle bakalım gelin.
Bir tane bıldırcın he.
Varsa ben öyle yapıyorum bazen. Yoksa çok kalabalık. O kadar köpek ki.